Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine bir bere videosuyla daha karşınızdayım. Bu sefer basit pratik bir bere yapacağız. Çok kışlık bir bere olmayacak. Görmüş olduğunuz gibi biraz daha delikli delikli. Yani kışın değil de sonbaharda ya da havaların daha soğuk olmadığı zamanlarda aksesuar olarak takabilirsiniz. Tabii ki kışın da yine kullanabilirsiniz. Bunun için gerekli malzemelerim, ben 4 renk ip kullandım. Daha önce kanalımı takip edenler bilir. Aynı renklerle ben daha önce üçgen eldiven yapmıştım. Bu eldivene takım olsun diye bu bereyi ördüm aslında. Bu yüzden eldivenimden kalan iplerimi kullandım. Artık ip değerlendirmek için de çok güzel bir proje bence. Elinizde kalan ufak tefek ipler varsa bunları kullanarak bu şekilde renkli güzel bir bere oluşturabilirsiniz. Tabii ki benim gibi 4 renk kullanmanız şart değil. Renkleri kendiniz belirleyebilirsiniz. 2, 3, 4, 5, hatta isterseniz tek renk. Tamamen size kalmış. Bunun dışında tığım 4 milimetre. İplerim birbiriyle aynı değil. O yüzden marka vermiyorum. Elinizde kalan ipleri kullanabilirsiniz. Aynı markada seçebilirsiniz. Sadece 4 milimetre tığla örebileceğiniz ipler seçmeye dikkat edin. Bunun dışında tabii bir de makasım var. Başka da bir malzemeye ihtiyacım yok arkadaşlar. Eğer sizler de hazırsanız, hala abone olmayanlar da kanalımıza abone oldularsa hemen bu güzel beremizin yapılışına geçelim. Ben mor ipimle başlayacağım. Hemen sihirli halkamı oluşturuyorum. Kapattım. Sonrasında 3 zincir çekiyorum. İpimi doladım. Sihirli halkamın içerisine bir tane ikili trabzan yapacağım. Buradaki çekmiş olduğum zincirde bir ikili trabzan yerine geçiyor. Şu an iki tane ikili trabzanım varmış gibi düşünebilirsiniz. Bir zincir çekiyorum. Doluyorum yine sihirli halkamın içine ikili trabzan yapıyorum. 2 tane yapacağım. Yine bir zincir çekiyorum. Sihirli halkamın içine 2 tane ikili trabzan. Bir zincir çekiyorum. Yine 2 tane ikili trabzan şeklinde gideceğim. İkili trabzan gruplarımdan bakın şu an ben 3 grup yapmış oldum. Bir zincir çektiğim kısımlar boşluklarım sayılıyor. Bunlardan 6 grup yapacağız. Hemen arka tarafta kalan üçünü de tamamlayıp geliyorum. En son ikili trabzan grubumu da yaptıktan sonra yine bir zincirimi çekiyorum. Ve hemen şuradaki ilk ilmeğime batarak İlmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bu şekilde bakın. Şöyle halkamı sıkılaştıracağım. Sizlere de sayıları göstermek istiyorum. Bakın şu zincir çekmiş olduğum kısımdan başlıyor. İkili gruplardan toplamda 6 tane var. Bütün trabzanları sayacak olursanız da toplamda 12 tane trabzanım var. Şimdi burada ipimizi keseceğiz. Renk değiştireceğiz. Hemen bir sonraki renginizi alın. Diğer rengimi alıyorum. Hemen dışarıda bir ilmek oluşturacağım. Sonrasında da buradaki boşluklarımızla devam edeceğiz. Bir zincir çektiğimiz alanlar bizim boşluklarımızdı. İpimi dolayıp tutacağım. Çünkü ikili trabzan yapacağım için dolamam gerekiyor. Şöyle herhangi bir boşluktan başlayabilirsiniz. Ben rastgele buraya battım. Şöyle ipim ayrıldı. Evet. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Birincisini yaptım. Yine bir tane daha yapacağım bu boşluğuma. Bu ipleri daha sonra arkadan yürütebilirsiniz ya da kesebilirsiniz. İki tane ikili trabzanımı yaptım. İlk başlamış olduğum boşluğuma. Daha sonra bir zincir çekiyorum ve yine aynı boşluğa, bakın atlamıyorum, aynı boşluğa iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi artık diğer boşluğuma geçeceğim ama bir zincir çekerek geçiyorum. Bakın iki tanesini atladım. Şurada bir zincir çekmiş olduğum boşluğa ipimi doluyorum ve buraya yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında bir zincir çekiyorum ve yine aynı boşluğuma tekrar iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde boşluklara bu işlemi uygulayarak devam edeceğiz. Toplamda zaten 6 tane boşluğumuz vardı. Bunlardan 6 tane yaptığımızda bu sıramızı tamamlamış olacağız. Ben şimdi hemen arka tarafta 6 taneyi tamamlayıp geliyorum. Sıra sonunda yine şuradaki hemen ilk ilmeğimizin tepesine, trabzanımızın tepesine ilmek kaydırma yapıyoruz ve ipimizi keserek ikinci sıramızı da bitirmiş oluyoruz. Şimdi üçüncü sıramıza geçeceğiz.
Yine dışarıda ilmek oluşturarak başlıyorum. Rengimi değiştirdim. İlmeğimi de oluşturdum. Bu sıramızda yine ilk olarak dolayarak başlayacağız. Bir zincir çektiğimiz her boşluğa yine şu ikili grupların, bakın öncelikle şöyle göstermek istiyorum. Şuradaki ikili grupların arasındaki boşluklara da şöyle grupları bir arada sayarsanız bunların arasındaki boşluklara da bir zincir çekmiş olduğunuz her boşluğa yapacaksınız. O yüzden atlamayın, bu yüzden söylüyorum size. Başladığınız boşluk hiç önemli değil. İstediğiniz boşluktan başlayabilirsiniz. Şöyle şu ip benim elime çok takılıyor. Mesela şuradan başlamak istiyorum. Ben şu aradan ipimi dolayarak başlıyorum yine. Çünkü ilk olarak ikili trabzan yapacağım. İlk ikili trabzanımı yaptım. Tekrardan doluyorum. Yine aynı boşluktayım. Bir ikili trabzan daha yapıyorum. Yine bir ikili trabzan daha yaptım. Görmüş olduğunuz gibi buraya ben 3 tane ikili trabzan yaptım. Sonrasında bir zincir çekiyorum. İpimi doladım. Şuradaki boşluğa batacağım. Yandaki yine, yani sıradaki bir zincirin altındaki boşluğa batıyorum. Buraya da yine 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Sonrasında bir zincir çekiyorum. Doluyorum. Bakın şimdi yine ikili grubun arasına geldim. Şuradaki boşluklar net belli oluyor zaten ama şunların aralarını unutmayın. Bu ikisinin arasına da battım. Orada da bir zincir çekmiştim çünkü. Buraya da yine ben 3 tane ikili trabzan yapacağım. Ve bir zincir çekerek sonraki boşluğa aynı işlemi yapmaya devam edeceğim. Bu sefer bu boşluğa batacağım. Bu şekilde her boşluğa 3 ikili trabzan, aralarında bir zincir çekerek devam edeceğiz. Ben hemen sıra sonuna kadar yapacağım. Sonrasında dördüncü sıramızla birlikte devam edeceğiz. Son kısmında yine ilmek kaydırma yapıp ipi kesiyorum. Artık bu kısımları göstermeyeceğim. Yaptığım işlem aynı. Sonraki sırada görüşürüz. Yine dışarıda ilmeğimi hemen oluşturuyorum. İpimi doladım. Boşluklardan herhangi biriyle başlayabilirsiniz. Yine şöyle görmüş olduğunuz bir tane boşluğa ikili trabzan yapın. Şöyle Şimdi aynı boşluğa 2 tane daha ikili trabzan yapacağız. Yine toplamda 3 ikili trabzan yaptık. Sonrasında bir zincir çekiyorum. İpimi doladım. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Ama buraya da 3 ikili trabzan yapmayacağım. Buraya önce 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğa yine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sıra bu şekilde ilerleyecek. Bir boşluğa 3 ikili trabzan, arada bir zincir. Diğer boşluğa geldiğimizde 2 ikili trabzan, bir zincir, 2 ikili trabzan. Tekrar bir zincir çekip diğer boşluğa yine biraz devam edelim. En son 2 tane ikili trabzanımızı yaptık. Bir zincir çekerek diğer boşluğa geçeceğim. Bu sefer 3 ikili trabzan yapacağım bu boşluğa. Diğer boşluğa geçeceğim için bir zincir çekiyorum. Doladım. Hemen bir sonraki boşluğa bu kez 2 tane ikili trabzan, bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Yine diğer kısma geçmek için diğer boşluğa bir zincir çekerek devam ediyorum. Bu şekilde 3 ikili trabzan, 2 ikili trabzan, bir zincir, 2 ikili trabzan sırasıyla tek tek yapacağız. Sonunda yine aynı şekilde birleştirip diğer sıramıza geçeceğiz. Hemen arka tarafta tamamlayıp geliyorum. Yine dışarıda ilmeğimi oluşturdum. Doluyorum. Şöyle bir tane boşluğumuza batıyoruz. Yine fark etmez yeri. Buraya 3 tane ikili trabzan yapacağım. Sonrasında yine bir zincir çekiyorum. İpimi doladım. Bakın şu an geniş boşluğa batmışım. Şuradaki aradaki boşlukları da unutmuyoruz. Sırada bu var. Bakın aradaki boşluğa batıyorum. Buraya da yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında yine bir zincir çekiyorum. Doladım. Bu sefer geniş boşluğa geldim. Buraya da yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine tekrardan doladım.
Bu sefer bakın burada 3 tane trabzan yapmıştık. Yine diğer boşluğumuzu atlıyoruz. Aynı şekilde yine bir zincir çektiğimiz boşlukların hepsine 3 ikili trabzan, aralara da bir zincir olarak düşünebilirsiniz. Zaten bu şekilde gidiyor. Yine bir zincir çektim. Grup arasına geçeceğim bu sefer. Bu şekilde görmüş olduğumuz her boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıp aralara bir zincir çekiyoruz. Ben yine arka tarafta bu sıramı da tamamlayıp geleceğim. 6. sıramıza geçeceğiz şimdi. Ama ben bu sırayı göstermeden önce anlatmak istiyorum. Şöyle ki burada görmüş olduğumuz yine her boşlukla çalışacağız. Bir zincir çekmiş olduğumuz her boşlukla. Öncelikle diyelim ki mesela şuradan başladım. Bu boşluğa 3 ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Sonrakine yine 3 ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 deliğime 3 ikili trabzan yapıp aralarda bir zincir çekiyorum. 6. boşluğuma geldiğimde ise buraya 2 ikili trabzan, bir zincir, 2 ikili trabzan yapıyorum. Yani şurada görmüş olduğunuz kısımdan yapıyorum. Sonraki beşliği yine 3 ikili trabzan olarak devam ediyorum. Altıncısı yine 2 ikili trabzanlı olan bölüm. Son kez yine 5 tane 3 ikili trabzan ve sonuncusu da 2 ikili trabzanlı olan bölüm şeklinde devam edecek. Şimdi bu anlattıklarımızı hemen gösterelim. Şöyle dışarıda ilmeğimi oluşturdum. İpimi doladım. Geldim. Herhangi bir tane boşluktan şöyle batıyorum. İlk olarak pardon. Evet. İlk olarak 3 tane ikili trabzanlı kısımları yapacağız. İpim ayrıldı. 2 ve hemen üçüncüsünü yapıyorum. Sonrasında bir zincir çektim aradaki boşluk için. İpimi doladım. Bir sonraki boşluğuma batıyorum. Buraya da yine 3 ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir geçtim. Doladım. İkili trabzanlarımı tamamladım. Bir zincir çektim. Sonraki boşluğuma yine aynı şekilde devam. 1, 2, 3, 4 tane yapmışız. Şimdi sonuncusunu yapıyorum.
Yine 3 tane ikili trabzan ve bir zincirimi çektim bakın. 5 tanesini bu şekilde yaptıktan sonra 6.sına geliyoruz. Doladım. 6. boşluğuma battım. 2 tane ikili trabzan, bir zincir, aynı yere yine aynı boşluğa 2 tane daha ikili trabzan, bir zincir çekiyorum. Sonraki boşluğa geçtiğimde buraya yine 3 tane ikili trabzan yaparak devam edeceğim. Tekrar 5 tane, yani 5 grup şeklinde 3 ikili trabzan yapacağız. 6.ya yine şu ikili grubumuzdan yapmış olacağız. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edecek. Yine ben arka tarafta bunu tamamlayacağım. Sonrasında yine anlatmaya devam edeceğim. Sıramın sonuna geldim. Arttırma sıralarımı burada tamamlamış oldum. Başımızın tepesini kapatacak olan kısım bu. Bundan sonra düz ilerleyeceğiz. Ancak bu benim başım için küçük derseniz siz aralara şu arttırma sıralarından koyabilirsiniz. Bu 2 ikili trabzan, bir zincir, 2 ikili trabzan şeklinde yapmış olduğumuz kısımlardan. Mesela burada 3 tane koymuştuk. Yine bir sonraki sıraya da bu şekilde ekleyerek devam edebilirsiniz. Şimdi ben buradan sonra düz ilerleyeceğim. Ne yapacağım bu sıralarımda? Görmüş olduğumuz her boşluklara 3 ikili trabzan, aralara da bir zincir çekerek ilerleyeceğim. Bütün sıralarım artık şapkamın lastik kısmına kadar bu şekilde gidecek. Kaç sıra olacak diye sorarsanız da 7-8 sıra tamamen yine sizin baş ölçünüze kalmış. Bu civar yeterli olacak diye düşünüyorum. Yine tamamladıktan sonra net olarak kaç sıra yaptığımı sizlere gösteririm. Bu 7-8 sırayı tamamladıktan sonra şapkamızın bir de lastik kısmı olacak. Ben şimdi bu şapkamın bu kısmını bitireceğim. Geldiğimde lastik kısmıyla örmeye devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. 8 sıra düz örgümü tamamladım arkadaşlar. Toplamda 14 sıra olmuş oldu şapkam. Şimdi artık şapkayı bitireceğiz. Lastik kısmına geçeceğiz. Ancak lastik kısmına geçmeden önce tabana bir sıra sık iğne gideceğiz. Görmüş olduğunuz gibi ilmeklere sık iğne yapacağım. Şurada bir zincir çektiğim boşluk var. Bu boşluğa batarak buraya da bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra yine bakın burada 3 tane ilmeğim var. 3 sık iğne yapıyorum. Her birine birer tane. Sonra tekrar boşluğa gelince boşluğa da bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde Tümüne sık iğne yaparak sırayı tamamlayacağım. Sonra lastik yapımına geçeceğiz. Hemen arka tarafta bu işlemi yapıp geliyorum. Sık iğne sıramızı da tamamladık. Sonrasında 3 zincir çekiyoruz ve lastik sıramıza başlıyoruz. İpimi doladım. Zincirimi çektikten sonra şurada bakın sık iğne yapmış olduğum kısım. Normalde bu işlemi trabzanlara yapardık. Ancak burada sık iğne kısmını yapacağız. Ama önce arka dişle başlayacağım için tersten alıyorum şimdi. Şu şekilde arkadan batıyorum, çekiyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Şimdi önden batacağım. Bakın şu sık iğne yaptığım kısımlardan bahsediyorum. Buraya geldim. Bir tane şimdi ön diş yapıyorum. Tekrar doladım. Bir sonrakine bakın arkadan battım. Şu şekilde alıyorum. Pardon. Şöyle tığımı önce öne sokuyorum. Sonra arka tarafa. Buradan ipimi çekiyorum ve normal ikili trabzan yapıyorum. Doluyorum. Ön diş içinde önce önden batıyorum. Şöyle bu almış olduğum örgüm önde kalıyor. Sonra ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde bir arka bir ön şeklinde devam edeceğiz. Son bir kez daha göstereyim. Arka için önce tığımızı arkadan batıyoruz. Şu şekilde bakın almış olduğum ilmek az önceki sık iğnem arka tarafta kalıyor. Buradan ipimi çekiyorum. Devamında normal ikili trabzan yapıyorum. Doluyorum ön diş içinde. Şuradan sık iğnemi alacağım. Önce tığı önden batırıyorum. Arkadan tekrar öne çıkardım. Almış olduğum kısım önde kalıyor. Bu da ön diş. Sonrasında ipi çektikten sonra normal ikili trabzan olacak. İpim ayrıldı şöyle. İkili trabzan bu şekilde bir arka bir ön diş yaparak devam edeceğiz. Bu şekilde lastiğimizi oluşturmuş olacağız. Hemen ilk sıramızı yapalım. İkinci sırayı da ilk sırayı tamamladıktan sonra anlatacağım. İlk lastik sırasının sonuna geldim. Şurada çekmiş olduğum zincirlerin sonuncusuna batarak ilmek kaydırıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi bir ön bir arka trabzan şeklinde hepsi oldular. Şimdi ikinci sıraya geçeceğiz. Geçerken yine ben 3 zincirimi çekiyorum ve ipimi doluyorum. Burada ne yapıyoruz? Önce az önce arka diş trabzanla başlamıştık. Arka diş trabzana arka diş yapıyoruz. Az önce sık iğnelerde batmak biraz zor oluyordu küçük olduğu için. Bu sefer trabzanları alırken daha kolay oluyor bakın. Yaptım, doladım. Şimdi ön diş trabzanım var. Hemen buna da bir ön diş yapıyorum. Aldım, çektim, doluyorum. Az öncekiyle aynı işlem. Arkadan aldım. Şu şekilde çıkardım. Trabzanıma büyük olduğu için rahat. Buradan sonrası yine ikili trabzan. Tekrar doluyorum. Bu sefer ön dişe geldim. Şu şekilde bunu öne çıkarıyorum.
Ön diş doluyorum. Battım arkadan. Şu şekilde ilmeğim arkada. Bunu çıkardım. İkili trabzan. Doluyorum. Ön diş için aldım. Pardon. Şu şekilde aldım. Bakın tığım arkadan görünüyor. Bunu tamamen öne alıyorum. İpimi çektikten sonra ikili trabzan. Şöyle de göstereyim. Bakın bu şekilde birbirlerinin üstüne geldiklerinde lastik şeklimiz oluşacak. Lastik kısmını istediğiniz kadar yapabilirsiniz. 2 ya da 3 sıra lastik yapacağım. Ben muhtemelen 3 yaparım. Bu şu an ikinci sıramdayım. Ama dersiniz ki ben buraya kıvırarak kullanırım. Bu şekilde tercih ederim. O zaman 2 katı kadar da yapabilirsiniz. Ya da daha uzun, daha kısa tercih ediyor olabilirsiniz. Dediğim gibi buradaki lastiğin boyutu tamamen sizin tercihinize kalmış. Yapım aynı şekilde devam ettiği için bir sıkıntı olmaz. İstediğiniz sıra sayısında yapabilirsiniz. Ben hemen arkada 3 sıra lastiğimi tamamlayacağım. Daha sonra şapkamızın bitmiş haliyle birlikte olacağız. Lastik kısmımızı da tamamladık. Artık beremiz hazır. İçerideki ipler örerken kalmıştı. Bunları birbirleriyle düğümleyip kesebilirsiniz. Daha sonra uçlarını da aralardan geçirerek kaybedebilirsiniz ki içeride böyle kötü bir görüntü oluşmasın. Yani içeride oluşması da sıkıntı değil aslında ama delikli olduğu için beremiz dışarıda çıkabilir. Dışarıda da bu şekilde görünmesin. Yine en son lastik kısmında da ipimizi kesip onu da ben içeride yürüttüm. Bakın zaten şöyle ek yerini göstereyim. Kalan ipim hiç belli olmuyor. Burası ister istemez tabii ki zincirle çıktığımız için o kadar belli olacaktır. Beremizin yapımı bu şekildeydi arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim çanlarını açıp diğer projelerimizden de anında haberdar olmayı unutmayın diyorum. Eğer yaparken takıldığınız yerler olursa da yorumlar kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. Yine görüşlerinizi de tabii ki buradan bekliyor olacağız. Yapacak herkese kolay gelsin diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.